Kazanım altı testi ile birlikteyiz. Soru birde iki zar atılıyor. Zarlardan birinin üç gelip diğerinin tek sayı gelmeme olasılığı. Zarlardan biri üç gelecekse diğeri tek sayı gelmeyecekse çift olacak. Yani üçe iki olabilir, üçe dört olabilir ve üçe altı olabilir. Bunun tersi de olabilir. ikiye üç, dörde üç ve altıya üç de olabilir. Sonuçta hangisinin önce geleceğini söylememiş. İstenen durum sayısı altı, tüm durum sayısı iki tane zar olduğu için altının karesi yani otuz altı. Sadeleştirdim. Buradan bir bölü altı yani C seçeneği gelecek. Soru ikiye bakalım. Ali ve Burak'ın Burak'ın bir soruyu çözme olasılıkları sırasıyla verilmiş. Buna göre bu soruyu Burak'ın çözüp Ali'nin çözmeme. Bak, Burak'ın çözme olasılığı bir bölü üç. Ali'nin, daha doğrusu Burak'ın bir bölü iki, Ali'nin çözmeme. Çözmeme olasılığı Ali'nin ne olur? iki bölü üç olur. Çözme bir bölü üç ise çözmeme iki bölü üç. Hemen iki bölü üç çarpı bir bölü iki. Bunlar bir birliktelik var. Aynı zamanda gerçekleşiyor. Ne olur? bir bölü üç yani B seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Soru üçe bakalım. Doruk ve Çağan'ın bir hedefi vurmama olasılıkları sırasıyla bir bölü beş ve bir bölü altı. Buna göre ikisinin de hedefi vurma olasılığı. Vurmama olasılığı bir bölü beş ise vurma olasılığı dört bölü beş olur. Vurmama olasılığı bir bölü altı ise vurma olasılığı beş bölü altı olur. Ve buradan çarpma işlemini gerçekleştirdiğim zaman dört bölü altı sadeleştirdim iki, sadeleştirdim üç. Bu da D seçeneği doğru cevabımız olacak. Ve testimizin son sorusu, bir araba yarışının A aracının kazanma olasılığı bir bölü üç, B aracının kazanmama olasılığı bir bölü dört. Tamam. Buna göre yarışı her ikisinin de kazanmama olasılığı. Bak, her ikisinin kazanmama olasılığını soruyor. B'nin kazanmama olasılığı bir bölü dört. A'nın kazanma olasılığı bir bölü üç ise kazanmama olasılığı ne olur? A'nın kazanmama olasılığı iki bölü üç olur. Bunu da yerine yazdım iki bölü üç. Buradan sadeleştirmemi yaptım. iki ne geldi? bir bölü altı yani A seçeneği doğru cevabımız olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.